Korkuyordu. Kürtlerle yaptığım birçok görüşmede kimlik hakkında çok şeyler öğrendim. 5 küçük çocuğun annesi ve eşi Osman'ı Roboski katliamında kaybeden Pakize ile konuşmalarımızı hatırlıyorum. Ona katliamın neden yapıldığını bilip bilmediğini sormuştum. Gerçekçe oradaki herkese sordum ve artık sormaktan sıkıldığım bir soruydu bu açıkça. Çünkü Kürtlerin çoğunluğu bu soruya aynı yanıtı veriyordu. Kürt olduğumuz için. Pakize ise şöyle yanıt verdi. Bilmem. Belki de bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ama Allah biliyor ve bu bana biraz da olsa huzur veriyor. Pakize şimdi 30 yaşında. Hiç okula gitmedi ve Türkçeyi hiç öğrenmedi. O alçak gönüllü adalet mücadelesine ön sıralarda yer almayacak, fakat olup bitenlerin adaletin yerine gelmesi ile sonuçlanmasına kendini adamış bir kadın. Yanıtı onun Kürt hareketinin doğrularını otomatik olarak kopya etmeyen dindar bir kadın olduğunu gösteriyor. Belki de kopya etmemesinin nedeni Türkçe bilmemesi ama yine de bu onun kimliği hakkında bize ipuçlar veriyor. Bu konuyu neden bu kadar ilginç buluyorum? Bir yandan bu sadece profesyonel gazeteci merakı. Ama bunun yanında benim kimliğimle ve özellikle 2006'dan bu yana Türkiye'de, 2012'den bu yana da Kürdistan'da yaşamaya başladıktan sonra gelişen düşüncelerimle de bağıntılı. İnsanın ana vatanından bir başka ülkeye göçü her zaman kimliği harekete geçiriyor. Farklı bir ülkede yaşamaya başlayınca kendim gibi olmak daha zor oluyor. Dil ve kültür ayrımı çok büyük. Bu ülkedeki kimse benim ülkemi ve benim bildiğim biçimde onun kültürünü buraya gelmeden önceki hayatımla ilgili hiçbir şeyi bilmiyor. Bu her zaman kolay değil ve bazen kendimi yokmuş gibi hissediyorum. Bu bana insan hakları, dolayısıyla da Kürtler konusunda yeni bir perspektif kazandırdı. Eskiden bir konuyu bir insan hakları sorunu, tabii ki terörizm değil, olarak görüyordum. Ama artık bunun bir kimlik sorunu olduğunu düşünüyorum.
Devlet baskısı ve PKK'nın ortaya çıkmasıyla birlikte Kürt kimliği o kadar politize oldu ki, Türkiye'deki birçok Kürt için kimliklerini Kürt olmak belirler hale geldi. Yaşamlarını, seçimlerini, bağlılıklarını belirleyen ana kimlik oldu. Bir açıdan bu bir dengesizlik ve içlerinde taşıdıkları bütün diğer kimliklere de haksızlık. Onlar aynı zamanda birer köylü ya da şehirli, çiftçi ya da avukat, ev kadını veya öğrenci, Galatasaray taraftarı, anne, baba, Müslüman veya Zerdüşt. Diğer deyimle devletin Kürt kimliği inkar politikası sadece PKK'nın ortaya çıkmasına ve Kürtlerin kutuplaşmasına neden olmadı, aynı zamanda Kürt kimliğini de tek boyutlu hale indirgedi. Bu doğal olarak büyük bir haksızlık. Özgür olmak, kimliğinin bütün bağlamlarını sürekli değişen bir denge içinde hiçbirini saklamak ihtiyacı hissetmeden tümüyle yaşamak demek. Bunu kendim de Türkiye'de yaşamaya başladığımdan beri her zaman uygulayamadığım için ve bunun beni ne kadar kötü hissettirdiğini bildiğimden bunun önemini şimdi her zamankinden daha fazla biliyorum. Düşünün ki kimliği rahatsız eden bu değişime karar vermiş olan benim. Ama bu yıpratıcı duruma Kürtler zorlanmış bir halde. Hem bir ulus için hem de bir birey için bu kabul edilemez bir durum. İnsan hakları, adalet için savaşmak yalnızca bir ulusun mücadelesi değil, aynı zamanda her bir Kürt'ün bireysel kimliğinin özgürlüğü için verilmesi gereken bir savaşım. Diyarbakır'a taşındığımda Roboski katliamı hakkında yazdığım kitap üzerinde çalışıyordum. Kitap Hollandaca yayınladı. Türkçe tercümesi ise Aralık ayında İletişim tarafından yayınlanacak. Ama konudan sapıyorum, kusura bakmayın. O yıl 2012'de çok şiddet, bu yıl şiddet çok yoğundu. Ama 2012 sona erdi. Hükümet Öcalan ile konuştuklarını inkar etmeyi bıraktı ve Nevroz Bayramı'nda Öcalan'ın halka bir mesaj göndereceği bilgisi kesinleşti. Ülkede heyecan artmıştı. Ben de heyecanlanmıştım. Sadece barış olasılığını şiddet olasılığına tercih eden normal bir insan olarak değil, bir gazeteci olarak da. Önemli haberler bir serbest gazeteci için iyidir. Ama